Ya bizim köpek de.
Sizin mi?
Evet.
Allah Allah.
Çekin şöyle.
Sen mi gördün?
Annem görmüş.
Nasıl nasıl kaçtı ki?
Abim falan görmüş. Bilmiyorum ki, köpekler falan kovalamışlar.
Ha. Allah Allah.
Köpekler kovalamış.
Yoksa ölecekti diyorsun.
Evet. Anneme söyledim, ben hoş geldim. Ben de banyo yapmıştım.
He.
Çok korkmuş. Köpekler kovalamışlar. Şu koca köpekler var. Kovalamışlar. Bu da korkmuş. Su mu içmeye çıktı. Ne yaptı? Kaçmış oraya.
Mecbur onun şeyine oraya kaçtı demek ki.
Şu bir de şu var, bir de şu var.
Şuraya bir bakalım nereye kaçtığını kaçtığını havuza.
Evet oğlum. Emre şurada benim. Şuradan kaçmış. Şuradan şey yapmış. Köpekler kovalamış. O da oraya girmiş.
Ha.
Üşüttürmüşler köpekler. Çok korkmuş.
Ah yazık ya.
Korkma. Ben bunu böyle bir götüreyim.
Oh oh.
Ne kadar korkmuş. Ve dalamışlar herhalde. Kan var ayaklarında.
Ha, e, evet ya.
Dalamışlar. Şu köpek var. Saldırı bir de. Çok korkmuş çok.